Avrupa Birliği daha önce Yunanistan'ın arkasındayız deyip bir davetsiz misafir gibi girmişti. Malumunuz Yunanistan AB'ye üye ama Yunanistan'a desteklerini beyan eden Fransa gibi ülkeler Doğu Akdeniz ülkesi değil bu anlamda. Ve de Avrupa Birliği'nin kendi müktesebatına da baktığımızda burada yetkisiz olduğunu görüyoruz. Örneğin Yunanistan'la İtalya İyon Denizi arasında anlaşmayı ikili imzaladılar. AB'ye gitmediler bunun için. Bu anlamda NATO daha uygun bir platform.
Türkiye meselenin NATO'ya çekilmesinden herhalde memnun.
Bu daha gerekli çünkü hem Türkiye hem Yunanistan NATO üyesi. Bu bir. İkincisi, ittifakın iki üyesinin birbirleriyle savaşması ittifakı zor duruma tutar, zor duruma sokar. Bu nedenle ittifakın başta Genel Sekreter Jens Stoltenberg olmak üzere liderliğinde bu çatışma riskini azaltıcı adımlar atması esasında NATO'nun da faydasına. Yani bunu düşünmek lazım. Fransa da başka bir NATO üyesi. Dolayısıyla NATO daha uygun bir platform sağlıyor.
Fransa demişken şimdi Yunanistan bir yandan da alelacele nasıl silahlanabilirim, işte donanmamı güçlendireyim, işte uçak alayım ve hep baktığımızda Fransa'dan silah şirketlerinin özellikle Yunanistan'ın bu talebini karşılama noktasında adımlar attığını görüyoruz. Fransa'nın tavrı nedir? Yani Yunanistan'ı Türkiye'nin üzerine iterken bir yandan da ekonomik olarak buradan silah satarak bir kazanç sağlama peşinde mi?
Bunu çok iç içe düşünmek lazım. Esasında Fransa'nın Yunanistan'a desteği başından beri sade bir destek ve Türkiye'yi dengeleme çalışması değil. Doğu Akdeniz'de Fransız enerji şirketlerinin aktif faaliyet gösterdiğini biliyoruz. Güney Rum kesimi civarında ve Yunanistan'la da beraber. Bunun devamı olarak bunu okumak mümkün. Savunma sanayinin özellikle Fransa gibi devlet geleneğinin de güçlü olduğu ülkelerde devletin dış politikasına etkisi olarak da bunu değerlendirmek mümkün. Dolayısıyla Fransa burada Türkiye'den umduğunu Yunanistan'ı iterek alamadı. Bu sefer Yunanistan'dan savunma sanayi ihalesi almaya çalışıyor gibi yorumlamak.
Peki bu ne kadar sürdürülebilir? Şimdi Türkiye savunma sanayinde %70'e varan yerliliğe kavuştu. Üretimini kendi içerisinde yapıyor. Yunanistan ekonomik kriz yaşıyor. Diğer yandan kendisinden 500-600 kilometre uzaktaki adalarda silahlanmaya çalışıyor, var olmaya çalışıyor ki Türkiye'nin burnunun dibi adeta 2 kilometre, 3 kilometre. Yani bırakın bir fırkateyn göndermeyi, karadan neredeyse müdahale edilecek seviyede. Yunanistan bunu ne kadar sürdürebilir? Bu kadar ekonomik krizle birlikte silah alacak, Türkiye karşısında duracak, bu sürdürülebilir mi?
Kesinlikle sürdürülmesi mümkün değil. Yunanistan için baştan beri mümkün değildi. Fakat görüyoruz ki Avrupa Birliği için de sürdürülmesi oldukça zor. Koronanın bu getirdiği ekonomik zorluklar var. Yunanistan'ın da görüyoruz ki Bu yeni silah alma hamlelerini tamamen kemer sıkma politikaları üzerinden, kendi vatandaşının emekliliğinden, sağlığından, sosyal refahından keserek bunu yapmaya çaba gösteriyor. Dolayısıyla Yunanistan Avrupa Birliği'nden ve Almanya'dan aldığı borçla Fransa'dan silah almaya gidiyor ama bu sürdürülebilir bir durum değil. Ve burada da geri adımlar görüyoruz.
Buna Almanya ve borç verenler de herhalde karşı değil mi?
Muhakkak, muhakkak. Nitekim Eylül sonuna kadar Türkiye'ye bir yaptırım tehdidi vardı ama 27 AB üyesinden 7'sini bulsalar şükür. Ve büyük devletlere geldiğimizde 7 devlet bile çıkmayacaktır bu anlamda. Nitekim hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda da konuşmuştuk. Fransa Charles de Gaulle uçak gemisini vesaire gönderiyordu. Şimdi teknik bakım için geri gittiği haberleri geliyor. Dolayısıyla bu ileri geri adımlar devam edecek gibi. Bunu Navtex'lerde gördük, tatbikatlarda gördük. Şimdiki sırada savunma sanayinde de yeni bir patlamaya hazır olalım bu anlamda.
Sayın Sadık, peki olayı şöyle yorumlayanlar da var. Avrupa Birliği içerisinde Almanya-Fransa örtülü rekabeti olduğu ve Almanya'nın Rusya ile bir takım sıkıntılar yaşadığı ve Rusya'nın genişlemeci politikalarından rahatsız olduğu biliniyor. Ama Fransa'nın Doğu Akdeniz'de Rusya'yı görmezden geldiği, gerek Suriye'de gerek Libya'da attığı adımları hoş gördüğünü de biliyoruz. Acaba gizliden gizliye bir Almanya-Fransa rekabeti mi yaşanıyor?
AB için de bundan bahsedilebilir. Fakat Fransa'nın sahadaki etkisizliğinin de bir göstergesi bu. Fransa Libya'da faaliyet gösteremiyor veya etkin olamıyor. Rusya'ya karşı olsa ne olabilir bu anlamda? Suriye'de benzer bir durum söz konusu.
Ama en azından Avrupa'yı kışkırtabilir, Avrupa içerisinde bir kampanya yürütebilir.
Hı hı.
Hani veya NATO üzerinden işte Rusya Libya'ya geldi, Suriye'de varlığı var. Yani Libya'ya gelmesi demek Fransa'nın yanı başına geliyor Rusya, öyle değil mi?
Doğru. Fakat Fransa gerek NATO'da gerek AB'de bu konuda umduğu desteği bu konuda da bulamıyor.
Herhangi bir talebi de yok ama Rusya'ya karşı. Var mı?
Yok, bu anlamda yok. Dolayısıyla Fransa'nın Rusya'yı bir rakip değil de en azından bölgede çıkarları bir süre çatışmaması üzerinden faaliyet gösteriyor diyebiliriz.
Rakip olarak
Rusya'nın da yakında Navtex'i oldu. Fransa bu anlamda uluslararası politikada overstretch dediğimiz aşırı kaynaklarını germe riskiyle karşı karşıya. Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ı, Rum kesimini destekleme durumu var. Libya'daki senaryo ortada. Burada Rusya'nın artan varlığı Fransa'yı daha da zayıf halde yakalama riski var. Bütün bunların sonunda da Avrupa Birliği'nin bir birlik olarak kalma zorluğu var aslında. Türkiye burada zor oyunu bozar dediğimiz durumda. Yani Avrupa Birliği'ni zora sokuyor. Ve Almanya burada arabuluculuğa soyunuyor. Yani bu zorun içinden çıkmak için aslında Türkiye'yi, NATO'yu veya Yunanistan'ı düşündüğü için değil, AB'nin birlik olarak kalmasından en büyük çıkarı olan, en büyük ekonomisi olarak bunu düşündüğü için Sorunu daha fazla tırmandırmadan çözme girişiminde bulunuyor. Fakat Türkiye'ye sorunu tırmandırmayın çağrısı yapanlar, bunun için NATO'ya çağrı yapanlar, görüyoruz ki Yunanistan'a silah satmak için de sıraya giriyor bir yandan. Bu da bir eylem söylem uyumsuzluğu olarak karşımıza çıkıyor.
Baktığımızda son dönemde Yunanistan'ın uluslararası anlaşmalara aykırı bir şekilde adaları silahlandırdığını görüyoruz. Bu durum Yunanistan'ın adalardaki varlığını da tartışılır hale getirdi. Türkiye açık ve net bir şekilde tavrını ortaya koydu. Yani adalardaki Yunan egemenliğini de tartışırız şayet böyle bir adım atılırsa diye. Türkiye burada ne kadar samimi? Yani böyle bir hamle yapar mı Türkiye?
Türkiye'nin uluslararası hukuktan kaynaklanan hakları var öncelikle. Bu adalar Yunanistan'a silahlandırılmamak kaydıyla bırakılmış. Bu demektir ki bunlar silahlandırılırsa Türkiye'nin de meşru müdafaa hakkı doğar. Türkiye uluslararası hukuk bakımından haklı, sahada güçlü ve görüyoruz ki savunma sanayi olarak da güçlü. Yunanistan'ın bu emanetle, borçla vesaire aldığı bir durum yine sürdürülemez olacak. Nitekim son bir haber geldi, size de gelmiştir. Fransa buna mukabil iki fırkateynini ödünç vermeyi düşünüyor vesaire. Bütün bunlar hep geri vitese takmanın yavaştan adımlarıdır. Bu anlamda düşünebiliriz. Dolayısıyla bu gerginliği esasında baştan beri tırmandıran Fransa ve Yunanistan'dır ama görünen o ki düşürmesi gereken ve yolun sonunda da düşürmek zorunda olacak olan da bu ülkelerdir.
NATO deyince Amerika Birleşik Devletleri'ni konuşmadık. Sizce ABD'nin tavrı ne? Bir yandan sessiz kalıyor, bir yandan Rum kesimine silah ambargosunu kısmi de olsa kaldırıyor. Amerika Birleşik Devletleri burada ne yapmak istiyor? Acaba iki ülke gerilim yaşasın, son raddede devreye girerim mi diyor, yoksa sorunu görmezden gelip bir başka boyutta mı düşünüyor?
Amerika bölgede şu an itibariyle baktığımızda mümkün olduğu kadar iki müttefikinin çatışmasını istemiyor. Avrupa Birliği'nde az evvel Almanya için verdiğim en büyük ekonomi, en büyük lider ülke kısmı sıfatı Amerika Birleşik Devletleri için NATO'da geçerlidir. Bu anlamda Türkiye ve Yunanistan arasında bir çatışmanın mümkün olduğu kadar olmamasından yanadır. Dolayısıyla NATO Genel Sekreterinin girişimlerini ve 10 Eylül'deki toplantıyı da bu minvalde değerlendirmek lazım. Geçtiğimiz haftalarda hatırlarsanız Amerikan gemileriyle hem Türkiye hem Yunanistan ayrı ayrı tatbikatlar yaptılar. Bu anlamda Amerika'da bir bayrak gösterme faaliyeti yapmıştır ama bu çatışmayı mümkün olduğu kadar önlemek ve mümkün olduğu kadar da az kaynaklı önleme telaşındadır Amerika Birleşik Devletleri. Trump'ın da açıklamalarıyla gördüğümüz gibi kendi derdindedir bu anlamda esas itibariyle.
Bir yandan da seçim dönemini. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Giray Sadık. Ama